bir yedi Mart Yeşilay Haftası tüm Türkiye'de çeşitli etkinliklerle kutlanmaktadır. Yeşilay zararlı maddelerle mücadeleyi amaçlar. Sigara, alkol, madde ve teknoloji bağımlılığı gibi zararlı alışkanlıklardan özellikle çocukları ve gençleri ve dolayısıyla da e, tüm insanların sağlığını korumayı hedefler. Bu etkinlik içerisinde dokuz F sınıfı ile e, birlikte bir panel düzenledik. E, panel konumuz e, sağlığa zararlı alışkanlıklar ve korunma yolları. E, panelistlerimiz dokuz F sınıf öğrencilerimizden oluşmuştur. E, Elif Su Akyol, İkranaz Atik Türk, Nuray Yeşil, Yunus Emre Gürül, Pınar Ezgi Şeherli ve Serap Vardar. İlk sor- sorum, e, Yeşilay nedir? Kaç tarihinde hangi amaçlarla kurulmuştur? Elif Su tarihçesinde kısaca anlatır mısın?
Yeşilay nedir? Hangi amaçla, ne zaman kurulmuştur? Yeşilay, sigara, alkollü içki ve diğer uyuşturucu gibi alışkanlıklarıyla mücadele eden ve bütün zararlı alışkanlıklardan halkın ve bilhassa gençlerin korunması için yaptığı çalışmalarla kamuya hizmet veren, bu sebeple de kamuya yararlı cemiyetler arasında yer alan bir kurumdur. Cemiyet, yurdumuzdaki ahlaki ve kültürel bir kalkınma atmosferi içinde tütün, alkol ve madde bağımlılığı gibi toplumun ve gençliğin beden ve ruh sağlığını tahrip eden bağımlılıklar yanında, kumar, internet ve teknoloji bağımlılığı gibi gençliğe ve topluma zarar veren bütün zararlı alışkanlıklarla mücadele etmek, milli kültürüne bağlı nesiller yetiştirilmek amacıyla kurulmuştur. Yeşilay, Birinci Dünya Savaşı sırası ve sonrasında işgal güçlerinin toplumumuzda alkol ve uyuşturucu maddeleri yaygınlaştırmasını ve işgale karşı mücadele ruhunun yıkılmasını önlemek amacıyla dönemin Şeyhülislam'ı İbrahim Haydarizade'nin himayesinde Doktor Mazhar Osman Uzman ve arkadaşları tarafından Sultan Vahdettin'in izniyle beş Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da Hilal-i Ahdar adıyla kurulmuştur. Yeşilay'ın kurulduğu bir yedi Mart tarihleri ülkemizde Yeşilay Haftası olarak kutlanılmaktadır. Hilal-i Ahdar ismi daha sonra Yeşil Hilal ve Yeşilay olarak değiştirilmiş, bin dokuz yüz otuz dört yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı, İsmet İnönü'nün Başbakanlığında Bakanlar Kurulu kararıyla Yeşilay'a kamuya yararlı dernekler statüsü verilmiştir. Kuruluşundan günümüze bağlılık türleri arttıkça Yeşilay'ın da tüzüğünde çalışma alanları çeşitlenmiş, alkolden sonra sigara, uyuşturucu madde, kumar ve yakın tarihte teknoloji bağımlılığı Yeşilay'ın mücadele alanına dahil olmuştur.
İkinci sorum İkra ve Pınar Ezgi. Ee, sağlığa zararlı maddeler nelerdir? Bağımlılık, tolerans, yoksunluk sendromu deyince ne anlıyoruz? Yoksunluk sendromu belirtileri nelerdir? Kısaca açıklayabilir misiniz?
Bağımlılık nedir? Bağımlılık biyo, psiko, sosyal bir hastalıktır. Kişinin ilaç veya maddeye karşı engellenmesi imkansız psikolojik veya fizyolojik bir ihtiyaç duyması, alınan miktarın ve alınma sıklığının giderek artması, alınmadığı zaman yoksunluk belirtilerinin ortaya çıkması ve bu ilaç veya madde alınmadan günlük hayatın sürdürülmesinin imkansız hale gelmesidir. Uyuşturucu, tütün, kafein, alkol, işlenmiş et, cips, şekerleme, beyaz un, dondurulmuş gıdalar, margarin ve yapay çikolatalar bağımlılık yapan maddelere örnektir.
Yoksunluk, bağımlılık yapan maddeyi sürekli kullanırken aniden kesilmesi veya dozun düşürülmesine bağlı olarak gelişen istenmeyen bir durumdur. Yoksunluk belirtileri madde özlemi hariç genellikle fazla uzun sürmez. Ancak yıllar süren bırakmalardan sonra bile yatkınlık geçmez. Genel yoksunluk belirtileri halüsinasyon, aşırı sıkıntı, anksiyete, karın ağrısı, kusma, bulantı, uyumsuzluk, uykusuzluk, şiddete eğilim görülebilir. Tolerans. Sürekli zararlı bağımlılık yapan maddeyi aynı doz kullanılması sonucu maddenin etkilerinin azalması ve dozun giderek arttırılması durumudur.
Bu yararlı bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. E şimdi sorum Nuray'a. Nuray, sigaranın sağlığa zararları nelerdir? Sigarada bağımlılık yapan madde nedir? Sigaradan korunma yollarını yine kısaca bize açıklar mısın?
Sigara içilmesi veya dumanının solunması kişide psikolojik ve fiziksel bağımlılık oluşturur. Sigara gibi ürünlerde dört binden fazla kimyasal madde bulunur ve esas bağımlılık yapan madde nikotindir. Sigara dumanında gaz halinde bulunan karbon monoksit hücrelerin kandaki oksijeni kullanmasını engeller ve tüm organların çalışmasına zarar verir. Sigara içen insanlarda dudak, gırtlak, nefes borusu ve akciğer kanserinin birinci nedenidir. Kalp damar hastalıkları, koah, böbrek hastalıkları ve kanseri, sinir sisteminde felç, kemik erimesi, midede ülser ve kanser, bağırsak kanseri, erkeklerde kısırlık, kadınlarda rahim kanseri, periferik damar hastalıkları, ciltte yaşlanma ve rengin koyulaşması, seste çatallaşma, dişlerde sararma, ağız kokusu, tat alma duyusunda azalma görülür.
Sigara içen insanlar sigarayı bırakmak için kendilerine küçük hedefler koyarak onları oyalayacak işler yapabilirler. Dişler sık sık fırçalanır ve bol bol su içilirse sigaradan kurtulabilirler.
Yunus ve İkra, şimdi sorularım size. E, alkolizm nedir? Alkol bağımlılığının insan sağlığına etkileri nelerdir? E, psikososyal zararları nelerdir? Ve alkolizmin tedavisi nasıl olmalı?
Alkolizm nedir? Alkolizm, alkollü içkilere kişinin psikolojik ve fiziksel sağlığına zarar verecek şekilde aşırı bağlı olmasıdır. Alkol bağımlılığının sonuçları: uyku bozukluğu, dürtü kontrolünde zafiyet, bellek bozukluğu, boğaz kanseri, böbrek yetmezliği, sinir sisteminin olumsuz yönde etkileme, e, pankreas iltihabı ve kanseri gibi birçok olumsuz yönde etkileri vardır. Alkol bağımlılığının tedavisi. Alkol tedavisi, madde bağımlılığı tedavisi birinci aşamasında bedenin kullanılan maddelerden arınmasına hedef alan psikolojik ve tıbbi yardım içeren bir dönemdir. on on beş gün sürelidir, ilaç tedavisi uygulanır. İkinci aşamada uzun süreli tedavi gereksinimlerinin saptanması, alkol ve madde kullanımının nedenlerinin ve tekrar başlama risklerinin belirlenmesi, eğitim verilmesi, ailenin tedavi programında yer alması, destekleyici empatik yaklaşım içeren psikoterapi, alkol ve madde kullanma arzusuyla ve düşüncelerle başa çıkma, ısrarlara karşı koyma eğitimleri uygulanmaktadır. Üçüncü aşama, tekrar alkol ve madde kullanımını önleyecek bilgilerin kişi tarafından öneminin öğrenilmesi, aile sorunlarının çözümü, ilaç tedavisinin her dönemde yeniden değerlendirilmesidir.
Alkolün zararları. Cinayetlerin yüzde beşi, boşanmaların yüzde sekseni, tecavüzlerin yüzde ellisi, trafik kazalarının yüzde yetmişi, aile içi şiddetin yüzde yetmişi, görevini terk edenlerin yüzde altmışı alkol yüzündendir. İntihar olaylarında alkolün etkisi içmeyenlere oranla elli sekiz kat daha fazladır. Alkol beyni yüzde on yedi oranında küçültmekte, bunun sonucu çocuklara da aynen intikal etmektedir.
Serap, sorum sana. Madde bağımlılığı nedir? E, madde bağımlılığından korunma yolları ve tedavisi nedir? E, ve özellikle de onlarca bağımlılık yapan madde var. Bunlardan en fazla bağımlılık yapan, en fazla kullanılan maddeler hangileridir? Bu konuda da kısaca bilgi verirsen sevinirim.
Madde bağımlılığı nedir? Madde bağımlılığı, vücudun işlevlerini olumsuz yönde etkileyen maddelerin kullanılması, bundan dolayı zarar görüldüğü halde bu maddelerin kullanımı bırakılamamasıdır. Bağımlılık yapan maddelerin en önemlileri nelerdir? Tütün, alkol, esrar, kokain, bonzai, bazı mantar türleri, ketamin olarak sıralayabiliriz. Koruma yolları nelerdir? AMATEM, Alkol ve Uyuşturucu Madde Bağımlıları Tedavi ve Araştırma Merkezi, bağımlılık tedavisinde profesyonel yardım alınabilecek kuruluşlardandır. AMATEM aracılığıyla İstanbul, Ankara, Elazığ, Samsun, İzmir gibi pek çok ilimizde bağımlılık tedavisine yönelik hizmet verilmektedir.
Evet, panelimizin son sorusu. Ee, Elif İrem, teknoloji bağımlılığı nedir ve bağımlılığın insan sağlığına zararlarını da sen bize kısaca anlatır mısın?
Teknoloji bağımlılığı nedir? Teknoloji bağımlılığı bir kişinin teknoloji ürününe ulaşamadığında yaşadığı yoksunluk durumudur. Peki teknoloji bağımlılığının belirtileri nelerdir? Teknoloji ürünüyle saatlerce vakit geçirmek, sosyalleşmenin azalması ve fiziksel sorunların oluşmasıdır. Teknoloji bağımlılığının neden olduğu sağlık sorunları: gözlerde yanma, boyun kaslarında ağrı, uyku bozukluğu gibi sağlık sorunları meydana gelir. Peki hangi yaş grubu teknoloji ürününü ne kadar kullanmalıdır? iki yaş altı çocuklar teknoloji ürününü kullanmamalıdır. Okul öncesi grup otuz dakika, ilk öğretim kırk beş dakika, orta öğretim ve sonrası bir saat veya iki saat kullanmalıdır. Nasıl önlem alınır? Teknoloji ürününü kullanımını azaltmak ve sosyal aktiviteler yaparak teknoloji bağımlılığını azaltabiliriz.
Panele katılan dokuz F e, sınıf öğrencilerime teşekkür ediyorum. E, birkaç cümlede ben eklemek isterim. E, bahsettiğimiz, konuştuğumuz e, sağlığa zararlı alışkanlıklar, e, sigara, alkol, madde bağımlılığı ve teknoloji bağımlılığı e, bir hastalıktır. Çünkü bağımlılığın kendisi hastalıktır. Önemli olan e, hastalık nasıl tedavi edilmesi gerekiyor ise bu e, bağımlılık yapan maddelerden uzaklaştırmak için de kişilerin tedavi edilmesi gerekir. Tedavisi zor süreçtir. E, ve bizim için burada ana mesaj e, önemli olan hiç başlamamaktır. Ergenlikte, çocukluk çağında ve ergenlik çağında özellikle başlanıyor ve başlama yaşının dokuz onlara düştüğünü biliyoruz.
E, burada önemli olan dur, hayır diyebilmek. E, başlama nedeni de özellikle bu yaşlarda e, merak ya da e, bir kere denemekten bir şey olmaz duygusu. E, bu panelin amacına ulaştığını düşünerek e, sevgili öğrencilerime teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.